Evet Mert, kendini biraz tanıt, seni neden iş görüşmesine almalıyım? Örneğin günlük tıraşların gibi şeyler, bunlar da bizim için önemli.
Ben tıraş olmam ki.
Mert, hadi oğlum, sende bu iş.
Evet Rüzgar, seni neden işe almalıyız? Ense büyük ama bize kendini tanıt.
Ben Rüzgar.
Tamam.
Sağ olun Suat Bey.
Hoş geldin Rüzgar.
Beyler pardon, bir sorun mu var? Size dedim.
Hayır beyefendi, bir sorun yok.
Saat kaçtı acaba?
Saat kaçmaz ki bohohoit.
Görüşmemek üzere.